De böyle atabilirsin benim yaptığım gibi rahat rahat.
Arkadaşlar şimdi yeni bir oyunla karşınızdayız. Bu Tom Kahraman oyunu. Bakayım. Başka kıyafet oldu yani. Ben altmış Yükleme yeri L Babamla ama yani full. Yani yine mi? Burada kalmış. Yoksa para verecekler bana. Artıya bakalım. Ya bu oyunda niye düşürüyor anlamadım. Yandım. Bu ne? Yandım oyunu sanki. Yanalım yanalım yanalım. Çok zor oldu. Babamı biliyorum. Çünkü internet bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Aa, düştü. Bu da ne? Ya neden düştü bu? Kısayım sesini biraz.
Olamaz. Babam dikkatimi dağıttı şu anda. Baba seni dinliyoruz.
Babacığım tele, biraz telefonun sesini kısabilir misin lütfen?
Baba sesini kıs.
Yiğit'in kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Beğenin videoları.
Baba onu söyledim.
Ha, tamam.
Baba bir de bir de baba bir de baba şuna, şuna bak. Senin yüzünden dikkatim dağıldı, engele çarptı oldu.
O zaman kapat oğlum, yükleyelim onu artık.
Yok baba.
Hadi abi. Şimdilik bu kadar değil mi?
Videomuz bu kadar ee, arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Zil tuşuna da tıklamayı unutmayın. Görüşürüz.